Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wop, wop, wobbing, wop, wop, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir öğretici serisiyle daha karşınızdayım. Bugün sizlere yeni gelen kahramanımız Corki'nin yeteneklerinden bahsedeceğim. Neler yapmanız gerekiyor bundan bahsedeceğim Corki ile. Hangi koridorda oynamanız gerekiyor bundan bahsedeceğim. Şöyle söyleyeyim, yetenekleri genel olarak AD ve AP ağırlıklı. Ben build'ini sol tarafı bırakıyorum. Bu şekilde bir build kullanacağım. Kullanmayı tercih edeceğim. Siz de bunu kullanabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda kendinize özel build'ler oluşturabilirsiniz. Hani AD AP karışık ama AP ağırlıklı bir AD carry bu Corki. Deneyin build'ini. Beğenmezseniz kendi build'inizi oluşturabilirsiniz. Hemen başlıyoruz yeteneklerinden. Pasif arkadaşlar Hextech mühimmatı. Hextech şarapneli. Saldırılar fiziksel hasar artı 220 büyü hasarı verir. Yani düz vuruşları gördüğünüz gibi hem fiziksel hasar veriyor hem de büyü hasar veriyor düz vuruşlara. Bundan bahsediyor. Paket 4 saniyenin ardından bir Corki'nin üstüne, o nasıl bir cümle ya? 4 saniyenin ardından bir Corki'nin üstüne bir paket gönderilir. Tebrik ediyoruz buradan Riot Games'i. Selamlar gönderiyoruz. Çünkü çok güzel bir Türkçe kullanmışlar. Corki bunu aldığında ona çatışma dışında 60 saniyeliğine 35 hareket hızı kazandıran özel teslimat yeteneği elde eder. Her 100 saniyede bir yeni paket gelir. Yani arkadaşlar 100 saniyede bir size oyun pasifinizi tetiklettiriyor ve 60 saniyeliğine 35 saldırı hızı, hareket hızı kazanıyorsunuz. Pardon. Olayımız bu. Q yeteneğine geçiyoruz hemen. Fosfor bombası. Bir bomba atarak alandaki rakiplere büyü hasarı ayrıca fiziksel hasar verir ve bölgede görüş sağlar. Bakın bu çok önemli. Q yeteneğinizin menzili şu kadar. Görüyorsunuz. Attığınız zaman şöyle bir menzili var. Attığınız rakiplere bu şekilde hasar veriyor. Gördüğünüz gibi hasar veriyor. Görüş sağlar dediğim nedir? Burada göstereyim. Burada daha anlamlı olacaktır. Mesela buraya koydum. Bak şuraya atarsan görüş vermez. Buraya atarsan görüş veriyor çünkü ucu değdi. Yani Q yeteneğinizi rakibinizin üstüne atmanız lazım. Eğer bak şu şekilde atarsan verecek mi? Vermedi. Şu şekilde atarsan verecek mi? Vermeyecek. Kaybol hadi. Gördünüz mü? Rakibinizin üstüne attığınız alana değil de görüşü rakibin üstüne atarsanız bu şekilde görüş veriyor. Olayımız bu.
W, bir dakika, anlatmadığım bir şey kalmadı değil mi? Evet. Yanlış bir şey yapmadım mı? Valkyrie diye bir yetenek bu da W'su. İleri atılarak, şu tribe soktu beni ya, şunu kapatayım. İleri atılarak arkasında 3 saniye boyunca her saniye 180 büyü hasarı veren alevli bir alan bırakır. Yani şu. Gördünüz mü? Baba bak, hasara bak. Çıldırmış gibi. Özel teslimat ise rakipler yana savrulur. Alan 5 saniye boyunca büyü hasarı ve ilave %150 sizin fiziksel hasarınıza göre hasar verir. Ve rakipler %90 yavaşlar. %90 kulaklığım çıktı. %90 yavaşlatmak mükemmel bir şey arkadaşlar. Bunu attığınız zaman rakipleriniz resmen durma noktasına geliyor. İçindeki şeyler. Neydi adı? Rakipler. Olayımız bu. Duvarların arkasına geçebiliyor bu şekilde yetenek. Duvarların arkasından kaçmak için de kullanabilirsiniz özellikle. Bilginiz olsun. Böyle bir yetenek attığınız zaman hem hasar veriyor hem de rakibinizi yavaşlatıyor. Bunu hangi durumlarda kullanmanız gerekiyor? Şu durumlarda kullanmanız gerekiyor. Rakibinize saldırırken saldırıyorsunuz mu? Rakibiniz kaçtı, kovalamak için kullanabilirsiniz. Çok az canınız var, rakibinizden kaçıyorsunuz, kaçmak için kullanabilirsiniz. Şöyle bir pozisyonda sıkıştınız, şu tarafa kaçmanız gerekiyor. Değil mi? Buradan geldiniz, şu şekilde duvarların arkasından geçerek kullanabilirsiniz. Olayımız bu. Üçüncü yeteneğimiz E yeteneği, makinalı tüfek. Makinalı tüfeğiyle ateş ederek 4 saniye boyunca saniyede 76 fiziksel hasar artı büyü hasarı verir. 2 saniyeliğine en fazla 10 zırh ve büyü direnci eksiltir. Corki'nin mevcut hedefine doğru ateş eder. Bu ne demek oluyor? Corki'nin burnu var ya bakın. Şu bindiği uçağın burnu var ya, o burun nereye bakarsa 3. yetenek oraya ateş ediyor. Bakın. Rakiplerinizin yanındayken bakın kilitlendim ya bu rakibe. Direkt kilitleniyor abi. Bak. Kendi otomatik kilitleniyor. Normal LoL'de böyle değildi. Normal LoL'de nasıl biliyor musunuz? Şöyle bakın. Böyle. Aynen böyle atıyordunuz. Bak rakibi gördüğü zaman nasıl kilitleniyor bak bak. Çok güzel yapmışlar bence bunu bak. Normalde dönüyorum. Rakip görünce rakibe kilitleniyor. Bu çok güzel olmuş. Bizim oynayışımızı kolaylaştırmışlar. Teşekkür ediyoruz buradan da Riot Games'e. Ultimize geçiyoruz arkadaşlar. Füze salvosu diye bir yetenek bu da. Bir roket fırlatarak 181 büyü hasarı verir. İri kıyım fırlatılan her üçüncü roket büyü hasarı vererek ilave menzil ve patlama alanı kazanır. Bu ne demek oluyor? Corki'nin cam barının altında sarı kırmızı şeyler var, noktalar var. İki sarı bir kırmızı, iki sarı bir kırmızı. Askerliğini yapanlar bilir. G3 mermilerinde 3 tane normal mermi, bir tane de izli mermi olur. Aynı bu mantık. 2 tane normal bomba attıktan sonra kırmızıyı atarken kırmızı sizin daha çok hasar vermenizi ve daha ileri menzil kazanmanızı sağlıyor. Bakın şu an sarı mermi var. Menzilim bu.
Bekleme süresini kapat abi. Dolsun şu mermiler hızlı hızlı. Tekrardan göstereceğim çünkü. Şu an kırmızı mermimiz var. Menzili görüyor musun? Bak arkasında. Kuklanın arkasında. Hop attık. İlave patlıyor bakın burada. Daha çok hasar veriyor. Kaç hasar verdi? Şöyle bakalım. Gözükmedi. Sarı mermiler ise daha yakına atıyor bombayı. Kaç hasar verdi? 91. Bir daha vuralım abi. 92. Şimdi kırmızı mermi atacağız. Bakın menzil de uzadı. Şu sıfırlansın. Bakıyoruz. Kaç hasar vermiş? 185. 92, 185, hemen hemen iki katını veriyor arkadaşlar. Kırmızı mermilerimiz hem daha uzağa atıyor hem de ne yapıyor? Daha fazla hasar veriyor. İki katı hasar veriyor. Evet, yeteneklerimiz bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim demeden önce ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Corki AD ve AP karışık bir şampiyon olduğu için bu build'lerini AD ve AP karışık olarak ayarlayabilirsiniz. Fakat bu bir nişancı görevinde oynadığı için şu an mid lane'de oynayan var, AD carry nişancı olarak oynayan var. Benim size tavsiyem kendi build'inizi oluşturun. Zamanla zaten göreceksiniz. İyi oynayan arkadaşların build'lerine bakın. Onlar zaten güzel build'ler yapacaktır. Benim önerilen build'im bu abi. Mana vereni niye kullandım? Mana veren çünkü 300 mana veriyor. Artı yetenek hızı veriyor. Artı bize mana doldurması sağlıyor. Daha sonra üçlü kuvvet yaptım. Saldırı hızı veriyor. Yetenek hızı veriyor. Saldırı gücü veriyor. Can veriyor. Yani bu itemler gerçekten çok sağlam itemler. Bombardıman olsun. Ebedi kılıç olsun. Anladın mı? Bu itemler çok sağlam itemler. Ha gidip de AP kasanlar da oluyor. Gördüm. Birkaç oyun denk geldi. Abi gidip de Zhonya Monya alıyorlar. Ne bileyim. Bunu alıyorlar. Asırlık sopa. Rabadon'un şapkası alıyorlar. Şunu alıyorlar, Aylin asasını. Şunu alıyorlar. Abi ne bileyim, oynayış tarzınıza bağlı. Herkes istediği item'ı dizmekte özgür. Sonuçta değil mi? Ama benim size nacizane tavsiyem AD carry rolünde oynayın. Çok güçlü kendisi AD carry rolünde. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Yapacağınız combo da şu şekilde arkadaşlar. Q'yu atıp, tamam mı? Rakibinize şunu tekrardan söylüyorum. Lütfen herkes bunu nişancı rolünde oynasın. Rica ediyorum. Herkes Corki nişancı rolünde oynasın. Gidip de mid lane'de alıp AP oynamayın. Çünkü şu fantazi yapanlar var. Ultisi AP vuruyor diye full AP kasıp böyle yalandan teamfight'ta sadece ulti atıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Şunu yapıyorlar sadece. Bir de yalandan Q atıyorlar falan. Bunu yapmayın. Çok gereksiz bir hal alırsınız.
Kombosunu nasıl yapıyoruz? Bu arkadaşla kapışacağımız zaman abi önce Q yeteneğimizi atıyoruz. Sonra taramaya başlıyoruz. Ayrıca tararken normal saldırı da yapabiliyorsunuz. Bakın bunu söylemeyi unuttum. Tarama yaparken 3. yeteneğimizi kullanırken normal saldırı da yapabiliyoruz. Hani şunu atıp böyle beklemeyin. Sağa sola gezmeyin. Bak bu yanlış. Tarama yaparken ne yapıyoruz? Şu saldırıya da basıyoruz. Bakın şu bak. Gördün mü? Beklemeyin yani taramanın süresinin bitmesini. Şunu da yapabiliyorsunuz bak. Diğer yetenekleri de kullanabiliyorsunuz tarama yaparken. Bundan da bahsedeyim. Tarama yaparken diğer yeteneklerin hepsini kullanabiliyorsunuz bak. Gördün mü? Tarama yapmanız Corki'nin durmasına engel değil. Şöyle takılıp kalmayın. Ben bunu gördüm. Adamlar ne yapıyor biliyor musunuz? Saldıracak, yanımda support oynuyorum. Yanıma Corki geldi. Adam böyle yapıyor bak. Böyle. Bu. Adam böyle kovalıyor. Oğlum vursana lan. Tuşa bas şuradan. Bak. Ne güzel vuruyor. Niye değerlendirmiyorsun bunu? Demek istediğim, bakın şimdi farkı da göstereyim size. Bak şimdi. Yanımda bir support var değil mi? Buna saldırdı. Oo, vuruyor bunu. Kesecek hesapta. Kendi çapında saldırıyor. Verdiği hasara bak, 382. Totalde 382 hasarı verdi. Bir de normal kombosunu yapalım abi. Bak. Aynı süre zarfında verdiğim hasara bak, 3900. 382 hasar nerede? 3900 hasar nerede? Yani Corki'nin 3. yeteneğini kullanırken kesinlikle ve kesinlikle böyle beklemiyoruz abi. Ne yapıyoruz? Abanıyoruz yeteneklerimize, saldırılarımıza. Bu şekilde. Rakibinize saldırırken de şunu söyleyeyim. İlk önce Q ile başlayın. Q'yu vurup E'yi açın, üstüne yürüyün abi. Ulti ile bam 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 yerleştiniz. Rakibiniz zaten pert olacaktır. Büyük ihtimalle kaçıyor olacaktır size. Çok mu kaçtı? Hop yakınlaş abi. Taramaya devam et. Vur. Ağzına ağzına vur. Anlatmak istediklerim bu kadar. İnşallah yanlış bir şey anlatmamışımdır. Yanlış bir şey anlattıysam da bilmediğim bir şey varsa yorumlara yazın. Sabitleyip üst taraflara alayım o yorumları. Herkes görsün. Herkesin doğru bilmesini istiyorum çünkü. Doğru öğrenmesini istiyorum. He şunu söyleyenler de var. Abi ne kadar çok uzatıyorsun. Ne kadar çok boş yapıyorsun. Güzel kardeşim. Herkesin bak, kimseyi ben yargılamıyorum. Her insan çok zeki olmayabilir. Anladın mı? Her insan çok akıllı da olmayabilir. İkisi aynı kapıya çıkıyor gerçi ama her insanın IQ seviyesi aynı olmayabilir. Ben burada 120 IQ'ya da hitap ediyorum. 30 IQ'ya da hitap ediyorum. Anladın mı? 30 IQ ile arkadaşlarıma da kesinlikle ve kesinlikle yargılamıyorum. Onlar da benim canım kanım. İsterse 500 IQ olsun ya, ben burada insanlara hitap ediyorum. Benim amacım Wild Rift'te bu oynadığım kahramanları sizlere öğretmek. Bilmeyenlere öğretmek. Bilen adamlar diyor ki lan Corki öyle mi oynanır? Güzel kardeşim sen de çek o zaman. İzleyelim. Beraber sen bana öğret. Madem biliyorsun. Sen bana öğret.
Birlikte öğrenelim. Ben hiçbir zaman şunun her zaman şunun arkasındayım abi. Bilmemek hiçbir zaman ayıp değil abi. Öğrenmemek ayıp. Bunu kafanıza bir sokun. Bilmeyen adamla dalga geçmeyin. Adam öğrenmiyorsa dalga geçin. Ha şunu yapıyorsa Corki alıp AP kasıp dereceli girip sizin oyununuzun içine ediyorsa o adama istediğiniz her şey mübahtır abi. O adama istediğinizi diyebilirsiniz. Ama bir kahramanı alıp en kötü ihtimalle klasik game oynayarak, ha şunu da söyleyeyim. Bu kahramanı aldınız değil mi? Corki'yi beğendiniz abi. Aldınız. Hop direkt dereceliye girmek yok. Hayır, sakın öyle bir şey yapmıyorsunuz. Dereceliye girmiyorsunuz abi. Önce benim gibi bak ne yaptım ben? Dummy'ye geldim buraya değil mi? Özel oyunu oluşturdum. Gir abi burada yeteneklerine, kombolarına bir hakim ol. Bir elin alışsın. Tamam, şöyle bir 10 dakika falan oyna. 10 dakika böyle bir yetenek at, bir şeyler yap. Tamam mı? Ondan sonra ne yap? Git uzmanlığını açana kadar klasik game oyna. Klasik oyun oyna. Kahramanı tamamen şey yaptığın zaman, uzmanlaştığın zaman, elin ısındığı zaman o zaman git abi dereceliye. Bakın bunu sadece Corki'de yapmayın. Bütün kahramanlarda yapın. Adam Zed almış. Geliyor ben işte diyor 800K LoL oynuyorum. İşte 800K Zed'im var falan bilmem ne. Abi adam ulti atıyor. Q'sunu buraya atıyor, W'sunu atıyor, bir şeyler yapıyor. Hop flash atıyor, geri koşuyor. Lan ne yaptın? Bir şey yapmadın ki. Hiçbir işe yaramıyor. Kahramanın yeteneklerine sahip olmadan, kahramanı ezberlemeden, uzmanlaşmadan kesinlikle ve kesinlikle dereceli girmiyoruz arkadaşlar. Lütfen hepinizden rica ediyorum. Ve şunu da unutmayın. Her videomda bunu söyleyeceğim. Wild Rift dünyasında şu an bu bilgi yaygın değil ama ben bunu söyleyeceğim. Hiç utanmadan, arlanmadan her videomda bunu söyleyeceğim. Şu iki tane yengeç var ya bak, birincisi burada, ikincisi burada. Minimap'te sarı olarak gözüküyor. Bunları mümkün mertebe alın abi, kesin. Size görüş sağlıyor. Sizin baskın yememenizi sağlıyor bu. Buradan gelen ormancıyı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Buraya ejdere ve barona saldıran rakiplerinizi rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bedava totem. Oyun size bedava bunu vermiş. Bunu kesin. Ayrıca tekrardan söylüyorum. Ejderha bu oyunun kalbidir. Ejderha çıktığı zaman, tamam mı? Şu sağ üstte 3 tane tık var ya. Buna basın abi, tamam mı? Skor tablosunun üstünde sol üst tarafta şu an gözükmüyor. Lakin orada ejderha ve baronun doğum süreleri yazıyor. Ne zaman ortaya çıkacağı. Bunu takip edin. Ejderha çıktığı zaman lane'ini bırak. Git ejderhanı al. Kule mi gidiyor? Bırak abi gitsin. Bir kuleden bir şey olmaz. Git ejderhanı al. Sen 4 tane ejderha alırsan karşı takım senin buradan bir tane kuleni almış, bir şey olmaz. Sen 4 tane ejderhayı da alırsan bu oyunu zaten kazanırsın. Emin ol. Hani kazanamıyorsan bile kazanırsın. O ejderhanın buff'ları var ya, gerçekten şey yapıyor. Adamı ihya ediyor. Çok kısa bir ejderha videosu da çekeceğim. Ejderha buff'ları, baron buff'ları, oyundaki bütün buff'ların videosunu da çekeceğim. Bunu da herkes öğrensin, bilsin. Bu kadar söylemek istediklerim. Dediğim gibi başka eksik bir şey anlattıysam, unuttuysam affedin. Siz de videolarda, yorumlarda şey yapın, yazın. Ben de anlayayım, ben de bileyim. Hepimiz hep birlikte öğrenelim.
Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum sizden videolarımı beğenin. Videolarım üst sıralara çıkmıyor. Emeklerim boşa gidiyor. Beni üzüyorsunuz. Ben ciddi ciddi hepinizi çok seviyorum. Ya bütün takipçilerimle konuşuyorum. Instagram'dan bir sürü mesaj geliyor. Bakın şunu söyleyeyim. X bir kişiye gidin abi. Ünlü YouTuber'lardan bahsediyorum. Herhangi birine. Instagram'dan mesaj atın. Size cevap vermeyecek. Belki de aylarca cevap vermeyecek. Belki de hiç görmeyecek. Gelen mesajı toplu bir şekilde siliyorlar çünkü. Niye? Sana ihtiyacı yok ki abi adamın. Adamın zaten toplu bir kitlesi var. O kitleye de cevap vermiyor. Anladın mı? Aşık olduğunuz adama gidin mesaj atın abi, cevap vermeyecek. Benim değerimi o zaman anlayacaksınız. Ben herkese tek tek mesaj atıyorum. Bütün kahramanlara soruyorlar. Abi şunu nasıl oynarım? Abi bunu nasıl oynarım? Dünyanın mesajı var. Hepsine tek tek gidiyorum. Benle konuşanlar inanmayanlara yorumlarda belirtsin. Herkese tek tek mesaj atıyorum. Diyorum ki bak kardeşim bunu böyle oynayacaksın, bunu böyle oynayacaksın. Benim amacım, hepiniz benim kardeşimsiniz arkadaşlar. Ben yalan söylemiyorum. Benim şu an 5300 falan abonem var. Bunların bir K'sı bot. Ben parayla satın aldım. 1000 aboneyi doldurmak için. Direkt 1000 abone satın aldım. O 1000 abone barajını geçmek için, para kazanmayı aktif etmek için. Bir K'sı bot, geri kalanlar normal insanlar. Uzun sürede video atmamıştım. O ara biraz şeyim düştü. Takipçi kitlem düştü. Ama olsun. Ben de sizden rica ediyorum. Beğenin, destek verin bana, yorum yapın. Arkamda durun. Zamanı geldiğinde ben hepinizi ihya edeceğim. Merak etmeyin. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Kostüm mü lazım? Vereceğim abi. Benim bir şeyim eksilmez. Bana bir de her şeyi şeffaf bir şekilde yapacağım. Bana YouTube'dan kaç para geldi? 5000 lira mı? Ayıracağım bunun abi kenarına 2000 lirasını. Tamam mı? Ya da 3000 lirasını. Diyeceğim ki alın abi, takipçilerime çekiliş yapacağım. Kime çıkarsa. Tıkır tıkır kostüm dağıtacağım. Bakın bunu yapmazsam beni anında silin. Sosyal medyadan her yerden silin beni. Ben istiyorum ki hep beraber kazanalım. Diğer YouTuber'lar alıyor abi cukkayı. Adamlar aylık 50 bin lira, 100 bin lira kazanıyorlar. Ne yapıyorlar? 200 liralık çekiliş yapıyorlar. Lan oğlum sen 100 milyar para kazanıyorsun. 200 liralık çekiliş ne lan? Ben diyorum ki bak ben 5 milyar kazanayım, 2-3 milyara çekiliş yapacağım. Ve tek bir kişiye de çıkartmayacağım bunu. O 3 milyar, tamam mı? Bak 3 milyara kaç tane kostüm geliyorsa hesaplayacağım abi. Instagram'dan canlı canlı paylaşacağım bunları. Hesaplayacağım. Kaç para geliyor? 3 milyara atıyorum 20 tane kostüm geliyor. 20 kişilik çekiliş yapacağım abi. Kime çıkarsa atıyorum Ahmet'e Mehmet'e çıktı. Ahmet kardeşim hangi kostüm istiyorsun? Abi işte hiçlikten gelen Fizz'i istiyorum. Al abi. Canlı yayında atacağım. Herkes görecek bunu. Mehmet ne istiyorsun abi? Şu kostüm istiyorum. Al abi, bu da senin olsun. Anladın mı? Ben şeyde koymuyorum. Hani işte atıyorum 700 RP'lik kostüm, 500 RP'lik kostüm, 1300 RP'lik kostüm. Hangi kostüm istiyorsanız abi. Olayımız bu. Bana destek olun, beni beğenin, beni takip edin. Gerçekten hepimiz beraber kazanacağız. Ben istiyorum ki takipçilerimle böyle arkadaş gibi, kardeş gibi olalım.
Dediğim gibi diğer YouTuber'ları bir deneyin abi şansınızı. Eğer ki size cevap verirlerse gene o zaman konuşun. Cevap vermeyeceklerdir. Emin olun buna. En fazla sizin attığınız yorumlara, yorumlarınızı bile okumadan tak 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 böyle kalp koyuyorlar tek tek. Girin benim videolarıma bakın. Attığım 77-80 küsür videom var. Videolarıma bakın hepsinin altına. Herkese tek tek cevap vermişimdir. Bu hep böyle olacak. 1000 tane yorum gelse de o 1000 tane yoruma da cevap vereceğim abi. Benim takipçilerim benim gözümde dolar işareti uyandırmıyor. Diğer YouTuber'lar gibi. Ya bu konuşma yapmaya o kadar çok ihtiyacım vardı ki bu videoda böyle bölmüş oldum. Kusura bakmayın ama gerçekten sıkıldım bu olaydan. Diğer YouTuber'lar takipçilerine dolar gözüyle bakıyor abi. Onlara yorum geldikçe böyle o diyor, paralar geliyor. Ben öyle yapmıyorum abi. Ben tek tek herkesle ilgileniyorum. Herkesin derdine derman olmaya çalışıyorum. Hepiniz benim kardeşimsiniz. Bu da her zaman böyle olacak. Çok yakında Discord sunucusu da kuracağım zaten. Orada da zaten bol bol vakit geçireceğiz. Dediğim gibi beğenin, abone olun, takip olun, takip edin, yorum yapın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.